In the black lights.
Evet arkadaşlar, Usta Oyuncu'dan bütün izleyenlere merhaba. Öncelikle bugünkü videomuzda size skin yüklemeyi anlatacağım. Öncelikle skin yüklemek bu kadar basit olmadı diyebilirim. Bu yöntem asla hiçbir özentilik ve taklitçilik içermemektedir. Çoğu videoda mesela eğer skin yüklemeyi bilen arkadaşlar vardır belki. Ama çoğu insan benim size anlatacağım yöntemi bilmiyordur. Ve sizi bir sürü işte Minecraft'ın 1.8 jar dosyasıyla falan uğraşmaktan, bir sürü hatalardan %1 milyon kurtaracak bir skin yükleme videosu olacak. Öncelikle ne yapacağız onu bir anlatalım. Öncelikle tabi bu 1.8 texture pack var. Yakın zamanda tamamlamayı düşünüyorum. Öncelikle bir tane size verdiğim linkten 1.8 default texture pack yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Onu indiriyorsunuz. Buradan textures, textures, entity, burada Alex var. Tabi ben değiştirdim bunları. Çünkü anlattığım gibi size bir texture pack yapıyorum. Her neyse, bu bazı değişmeler görürseniz çok kafaya takmayın. Default'ta normal Minecraft tekstürler olacaktır. Her neyse, şimdi buradan S harfiyle Steve'i buluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bulduk. Ben buraya normal Steve skinini değiştirdim ve kendi skinimi yükledim. Gördüğünüz gibi usta oyuncu skinimi yükledim. Ondan sonra her neyse, şimdi siz diyeceksiniz tamam güzel, böyle yüklemeyi anlattık ama skin nereden bulacağız, nasıl yapacağız diye soru sorabilirsiniz. Çok normal. Öncelikle şuradan No skin diye aratalım. Tabi siz isterseniz kendinize orijinal bir karakter de yapabilirsiniz ama ben tabii ki de onunla uğraşmamak için, yani şu an o kadar uzatmak istemiyorum. Ana konumuzdan da ayrılmayalım dedim. O yüzden herhangi bir karakteri buradan editleyeceğim. Öncelikle mesela ne yazalım? Türkiye yazalım. Örneğin mesela siz istediğinizi yazın. Evet, gördüğünüz gibi mesela şurada Skin yapan adamların resimleri çıktı. Mesela bu biraz şekil gözüküyor. Buna bir bakalım. Gördüğünüz gibi tıklıyorsunuz. Geliyor. Mesela nasıl editleyeceğiz? Şuradan mesela adam bunu bu renklerde yapmış. Mesela mavimsi, genelde mavi renkleri kullanmış. Siz diyelim ki şu kolunun oradaki açık mavi yeri şu ortaya getireceksiniz. Şuradan istediğiniz bir rengi seçin. Bu aynı rengi sizi kalem olarak kullanmanıza yarar. Şimdi buradan rengi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi o rengin tıpkısının aynısı çıktı. Şimdi buradan mesela ne yazalım? U yazalım şöyle. Usta oyuncunun U'sunu yazalım. Şuraya da O yapalım. Tabi pek güzel olmadı. Ben bunu örnek olarak gösterdim. Şu rengini alalım. Şuralara taştı. Şuradan da şu rengi kaydırmışız biraz. Silsek mi Koray? Silelim hadi. Güzel görünsün. Şimdi bu şey şuradan save diyoruz. Şimdi sağ tıklıyoruz. Resmi farklı kaydet diyoruz veya direkt şuradan save diyebilirsiniz ama ben resmi farklı kaydet diyeceğim. Buraya skininizin ismini isterseniz burada, isterseniz de masa üstünde değiştirebilirsiniz. Steve yazıyoruz. Evet, bazı arkadaşlar direkt Steve yazıyor. O kesinlikle olmaz. Her neyse, Steve yazdık. Şimdi buraya tıklıyoruz. Taşıma yeri diyor. Burada diyor ki hedefte zaten Steve PNG adında bir dosya var diyor. Hedefteki dosyayı değiştire tıklıyoruz ve değişiyor. Ama tabii ben değiştirmeyeceğim. Çünkü kendi skinimden oldukça memnunum. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Güzel bir videoydu. Yani kimsede olmayan, asla kimseden özenti olarak alınmamış bir videoyu gösterdim size. Tamamen kendi yöntemlerimce test edildi. Mesela size kendi skinimi de göstereyim şurada test amaçlı. Minecraft'ımızı açalım bir. Öncelikle tabi şu Minecraft'tan hızlı bir şekilde tabi çoğu videoda şöyle gösterilir. Siz de öyle biliyorsanız doğrudur. Şimdi yerel disk C kullanıcılar, evet burada. Ondan sonra app data, app data'yı da görünümden açabilirsiniz, gizli dosyaları gösterden. Her neyse, app data roaming minecraft.minecraft resource pack var. Oraya tıklıyoruz. Yaptığımız ustaoyuncu resource pack veya siz ismi her neyse ona tıklıyorsunuz. Ve Minecraft'ımıza geliyoruz. Ben size 1.8 default pack'i vereceğim ama siz isterseniz Google'da 1.7.2 falan diye aratırsanız her türlü bulabilirsiniz. Her neyse, giriyoruz Minecraft'a. Evet.
Evet, bekleyelim. Evet, bekleyelim. Gelsin o. Evet, şimdi buradan ayarlar, kaynak paketleri veya doku paketleri de yazar. Siz kaynak paketlerine tıklıyorsunuz. Burada kullanılabilir kaynak paketlerinden şu peke geliyorsunuz. Şuradaki şu ok tuşuna tıklıyorsunuz ve seçildi. Tamam diyoruz. Biraz bekliyoruz. Evet, bekleyelim. Minecraft kendini optimize etsin. Oradaki skinlere falan. Evet. Bekleyelim arkadaşlar biraz. Şimdi tamam tıkladık, tek oyunculu. Şurada benim kendi map'im vardı. Bakalım bir. Mesela gördüğünüz gibi şurada F5'ten gördüğünüz gibi size gösterdiğim skinin aynısı. Bakın. Gördüğünüz gibi arkasında O, önünde de U yazıyor. Evet. Böyle. Mesela bu da texture pack'teki bazı değişiklikler, elmas cevherini falan değiştirdim. Mesela şuradan yayı da değiştirmiştim diye hatırlıyorum. Bakın çok şekil bir yayımız oldu gördüğünüz gibi. Ama oku değiştirmedim. Onu da yani sırayla arkadaşlar. Yani çok uzun sürmeyecek. En kısa zamanda texture pack'imi de sizlerle paylaşacağım. Mod pack'imi de paylaşmıştım. Bakmışsınızdır. Her neyse. Bu kadar arkadaşlar. Skin değiştirmeyi öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Herkese iyi videolar.